Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Teyemmümün şartları. Teyemmümün şartları 5'tir. 1. Yolculuk veya hastalık sebepleri gibi bir özrün bulunması. 2. Namaz vaktinin girmiş olması. 3. Suyu aramış olması. 4. Suyun su bulunduğu halde kullanılmasının mahzurlu olması. 5. Temiz, tozlu ve temiz toprağın olması. Eğer o toprağa kireç veya kum karışmışsa caiz olmaz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.